Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir doğum haritasındaki evlilik göstergelerinden bahsedeceğim. Ancak nasıl bir ortamda bir eş profiliyle tanışmanız, olası bunun öngörüleri ve özellikle de bu birlikteliğin ne yönde gideceği, yani bireyin anlaşma potansiyeli olan hayalindeki bir eş profili mi, yoksa daha hani zor açıların olduğu, bireyin tanışma olasılığının daha geç etkilerle dolu olduğu yine göstergelerden bahsedeceğim. Bir de Juno ve Ceres'ten de bu videomda bahsetmiş olacağım. Bir erkeğin doğum haritasında dikkat edilmesi gereken noktalar ile bir kadının doğum haritasında evlilik göstergeleri noktasına dikkat edilmesi gereken önemli konular da yine bu videomda mevcut olacak. Danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edebilirsiniz ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi bir kadının ilk olarak haritasıyla başlamak istiyorum. Bir kadının doğum haritasında ilk olarak biz Mars'a bakıyoruz. Mars'ın diğer evlerle kontağı, açıları, hangi burçta bulunduğu ve özellikle e, zarar görüp görmediği çok önemlidir. Mars bir kadının haritasında olası istediği eş profilini anlatır. Nasıl e, bir eş profilini kendine çektiğini anlatır. Oysa e, aslında bizim Juno dediğimiz sizin ruh eşiniz aslında ruhunuzun tam olarak karşılığı olan kişidir. O yüzden Juno ve Mars, yani bize gelen eş, e, insanlar ve bizim istediğimiz, aslında ruhumuzun istediği eş profili Juno ile nitelendirilirken Mars bizim hayatımıza gelenlerdir. Ve özellikle de e, bu ikisi arasında güzel bir kontak, güzel bir açı var ise ya da birbiriyle böyle hoş bir görünümde ise ya da aynı burçta ise işte tam da hayalimdeki insanla evlendim e, der birey. İşte bu iki kontak çok olumlu olmasından kaynaklı. Eğer çok zıt burçlarda ise, işte biri koçta, diğeri balıkta ise hiç hayalimdeki bir eş değildi e, ama işte evlendik demek gibi bir anlam ifade ediyor. E, Juno bizim e, özellikle ruhumuzun istediği, tam olarak hayalini kurduğumuz, İşte böyle akşam yastığa başınızı koyduğunuzda nasıl bir eş hayal ediyor iseniz, nasıl bir eş profili sizin ruhunuzu tamamlıyor ise Juno'nun bulunduğu burç ve etkileriyle biz bunu anlıyoruz. Mars ise dediğim gibi hayatımıza çektiğimiz aslında nikah, nikah akdi dediğimiz evlendiğimiz insan ifade eder. O yüzden bunların arasındaki uyum çok önemli. Şimdi bunu biraz haritada yerleştirerek daha iyi gözlemlemeye çalışalım. Örnek veriyorum, ilk olarak Mars. Bir doğum haritasında dördüncü eve yerleşti evde ve balık burcunda olsun.
E, dördüncü ev zaten yengecin doğal evi ve balık burcunda e, doğası daha da böyle duygusal ağırlıklı bir eş profilini, evlenme olasılığını gösterirken. E, Juno da zararlı bir açıda olsun, tam karşıt açıda olsun. Yani e, bireyin istediği eş profili aslında ruhunun istediği eş profilinin ne olduğunu bize anlatır. Şimdi Juno ve Mars bu karşı karşıya aslında tam olarak istediğinizin dışında bir eş profiliyle yuvanızı kurduğunuz anlamına geliyor. Burada karşıtlıklar zor enerjidir zaten. E böyle ipin ucundan iki tarafın çekmesi gibi düşünün. Hani hiçbir şekilde ortak bir paydada buluşamamak gibi bir anlam ifade ediyor. Ama burada Juno burada değil de e, işte üçüncü evin sonunda ama yine aynı burçta olsun. E, işte üçüncü evin sonunda e, ve bu da zaten Mars'ta dördüncü evin başında aynı burçta olsun. İşte burada özellikle e, hayatınızda evlendiğiniz eş profilinin aslında ruhunuzdaki eş profille çok yakın olduğunu gösteriyor. Belki burada Juno şunu söyler bize, üçüncü ev biraz zeka, bilgi becerileriyle de çok ilişkili. Çünkü ikizlerden de aslında bir etki alıyor ne kadar aynı burçta olursa olsun. İkisi de yengeçte olsa da ya da ikisi de balıkta da olsa hani fark etmez. Biraz üçüncü ev konularını da Juno kapsıyor. Yani bilgiyi arayan, eğitim becerileri olan, bir konu ifade etmek, iletişim becerileri, yazılı sözlü iletişimde çok başarılı bir eş profili de çizecektir. Yani birey bunu istiyordur ruhu aslında. Ama burada belki bir tık daha pasif, daha içe kapanık, iletişim ön planda değil de yine de böyle daha geri planda kalmayı tercih eden bir eş profiliyle evlenme olasılığıdır. Ama her halükarda bunun ikisi aynı burçta olduğu için çok hani çok egzantrik, aşırı zor bir gösterge değil. Yani hemen hemen birey istediği doğrultuda bir eşle evlenmiştir gibi bir yoruma çıkabiliriz. O yüzden Juno ve Mars arasında özellikle bir kadının doğum haritasındaki uyum çok çok önemli. Juno bizim kader, kadersel eş dediğimiz, yani kaderimizde istediğimiz eş profilini, eş profilini ifade ederken Mars hayatımıza çektiğimiz ve aynı zamanda Mars bizim biraz cinsel çekim olarak beğendiğimiz insan profillerini de ifade ediyor. Bulunduğu burç ve bulunduğu ev daha çok o göstergelerdeki insanları kendimize çekiyoruzdur anlamına geliyor. Burada diğer en önemli husus da Jüpiter. Şimdi Jüpiter'de Juno ile kontağı çok önemli. Yani bu eş, evet bir eş var ama bu bize nasıl geliyor? Kolay mı geliyor? Bu geciktirici bir etki mi var? Ya da hani zorlayıcı durumlar mı söz konusu? Biz bunu da Juno, Juno'nun Jüpiter'le kontağıyla anlıyoruz. Şimdi Jüpiter, Juno üçüncü evde, Jüpiter de buna kare açı yapacak.
Bir gösterge ile birinci evde olmuş olsun. Şimdi kare açılar e, zorlayıcıdır ve geciktiricidir. Biraz böyle hani o eksende dönüyordur ama bir türlü kavuşamıyordur, tanışamıyordur. E, biraz daha hani beklenen yaşın daha ilerisinde e, tanışma eğilimini de gösterir e, buradaki kare açılar. Ama velev ki e, üçgen bir açı olsun, on ikinci evde olmuş olsun Jüpiter ve Juno'ya üçgen bir açı olsun. Şimdi bu üçgen açı tabii Jüpiter e, tam on ikinci evin ilk girişinde olmuş olması gerekiyor. Yani buradaki e, normal üç ev sonrası üçgen açıdır ama evlerin ne kadar bir hani genişlikte olduğunu bilmediğim için ben direkt açı olarak söylüyorum. Şimdi on ikinci evden Juno'ya güzel bir üçgen açı olsun. İşte bu üçgen açılar da daha rahat, daha akışta tanışma, hatta böyle uzun yıllar tanıştıktan sonra evlenme gibi bir göstergeyi de ifade ediyor. on ikinci evde ya da on birinci evde olmuş olması fark etmez. Hani burada önemli olan açının nasıl bir kontakta olduğu, üçgen açılar, sekstil açılar, bunlar her zaman olumludur. Kare ve karşıt açılar her zaman zorlayıcı, geciktirici, öteleyici etkilerdir. Bir şekilde engeller vardır. Hani uzuyordur, biraz stres vardır o yolda anlamına geliyor. Eğer Juno ile üçgen karşıt açısı olsaydı, yani Jüpiter'de dokuzuncu evde olmuş olsaydı, bu durum aslında daha biraz daha maksimum bir seviyeye çıkması anlamına gelir. Çünkü karşıtlıklar Satürn doğasıdır. Yani o şey biraz gecikiyordur. Hatta bu biraz daha fazla olma eğilimini de gösteriyor. Tabii birçok açı var bunun kendi içerisinde teferruatlı. Ben çok daha yüzeysel aslında anlatıyoruz burada. Hani sizin en azından böyle minimalize olarak astrolojiyle ilgilenen biriyseniz kendi doğum haritanızda şekillendirmeniz adına. Sonra geliyorum. Şimdi bu etkiler evet var. Diğer en önemli asıl unsur da yedinci ev. Şimdi yedinci ev yöneticiniz, yani yedinci evin kestiği burç ve yöneticisinin hangi evde konumlandığı da bir o kadar önemli. Şimdi örnek verelim, yedinci eviniz e, Akrep Burcu tarafından kesilsin ya da terazi de olabilir. Biz e, daha detaylı olsun diye akrep diyelim çünkü iki tane gezegen olduğu için Akrep Burcu'nun hem Plüton hem Mars, daha detaylı yorumlayabilmek adına Akrep Burcu'nu kessin diyelim yedinci evinizi. Şimdi şu sorular da çok geliyor. İşte yedinci evimde iki tane burç var. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken unsur şu. yedinci evinizin girişi hangi burç? Yani tamam işte Akrep Burcu kesiyor ama çoğunluğu Yay burcudur yedinci evinizin. E, şimdi biz burada yaya bakmayacağız o zaman. Yine akrebe bakıyoruz. O daha ikinci planda kalıyor. Yani önemli olan ilk girişin hangi burç olduğu. Yükselen yöneticisi dediğimiz o evi ilk kesen burç ne? Önemli olan bu. Şimdi bunu ilk kesen burç akrep olsun. Akrep burcunun gezegeni olan Mars ve Plüton da Ee, örnek verelim, nerede olsun? Mars üçüncü evde olsun, Plüton da sekizinci evde olsun. Hatta yok sekiz değil de onuncu evde olsun. Şimdi yedinci ev bizim evlilik ve evliliğimizin niteliğini ifade eder. Burada özellikle bulunan yedinci evde bulunan gezegenler de bir o kadar önemlidir. Örneğin Ay da yedinci evinize konumlanmış olsun. Yani olay biraz daha detaylı bir hale gelsin diye bu kadar gezegeni koyuyorum. yedinci ev yöneticiniz sizin o kişiyle tanışacağınız ortamları ya da o kişinin tam olarak nasıl bir profilde olduğunu da bizi anlamamız adına çok güzel göstergeleri ifade eder. yedinci ev yöneticisi hem üçte hem onda olmuş olması ilk etapta bu kişinin özellikle yakın çevrenizde, yani çok böyle farklı kültürlerden, farklı bir memleketten değil de daha böyle yakın çevreden bir insan olma olasılığını gösterir. Burada aynı zamanda böyle kardeşleriniz aracılığıyla tanışmak, işte komşularınız aracılığıyla tanışmak ya da böyle bir eğitim döngüsünde lisans eğitimine kadarki döngüyü de ifade eder. İlkokul, ortaokul ve lise döneminde belki tanışıp o zaman dikkatinizi çekmeyen biriydi ama işte sonrasında gönül bağı oluştu gibi böyle hani lisans eğitime kadarki döngüde tanışma, öyle bir ortamlarda tanışma, iletişim becerilerinin aktif olduğu sektörde çalışma eğilimi de gösterir. Bu aynı zamanda yakın çevrenizdeki komşular, akrabalar aracılığıyla bu kişiyle tanışma ya da işte onların e, sizin böyle hani tanışmanıza vesile olmaları gibi durumlar da söz konusu olacaktır. Burada e, Plüton'un onuncu evde olmuş olmasının anlamı da şu: özellikle statü, konum ve bu birey e, itibarını önemseyen, statü ve konumu önemseyen, e, bunlar özellikle bireyin e, öncelikli amaçları arasında olma eğilimini yüksek kılar. Bir diğeri de birey e, özellikle evleneceği eş profilinin kendinden yaşça büyük olma eğilimini de yine çok yüksek kılan bir gösterge. Bu e, yapmış olduğu kontaklardan kaynaklı. Peki burada ay ne? Ay da aslında o evliliğimizin doğasına hangi evin bağlandığını ifade ediyor. Örnek verelim, bu da dördüncü evin yöneticisi olsun. Ay burada konumlanmış. Ev, yuva, aile alanlarının yöneticisi burada olduğu için evliliğinize doğrudan ailenin çok önemli bir faktör olması. İşte bahsetmiş olduğum kardeşler, akrabalar evet referans oluyordur ama aile de belki baskıyla hani evlenmeniz adına e, bu bireyi biraz baskılıyordur. Aile de istiyordur, ailede söz konusu e, bir şekilde söze dahildir anlamına geliyor. Burada söz konusu olan asıl e, durum şu, bu üçlünün nasıl yorumlandığı. Buradan şu yoruma biz varabiliriz. Akrabalar aracılığıyla tanışılan bir insan sonra işte bir şekilde aileye de bu konu sirayet ederek ailenin de bunu çok istemesi neticesinde İtibarına, konumuna, kariyerine önem veren bir eş profilinin e, özellikle yaşça büyük olma olasılığını da yüksek kılıyor. Hani e, çok büyüklük değildir, e, lütfen orada hemen abartı bir durum yok ama bireyin yaşça büyük olma olasılığının da yüksek olduğu bir eşle evlenme e, olasılığını gösterir. Eğer Merkür olsaydı, burada Ay değil de Merkür olsaydı, e, yaşça belki bir yaş, iki yaş küçük olma olasılığını gösterirdi ama Ay burada e, özellikle daha duygusal eğilimleri de aslında olan, belki böyle aile, e, yuva, huzur, e, bunu önemseyen ama kariyerine ulaşmak adına e, özellikle yuva ilk önce kurayım sonra kariyerimi e, dizayn edeyim diyen bir eşle evlenme göstergesi anlamına geliyor. Tabii burada çok yüzeysel konuşuyoruz. Hani burada birçok zararlı açı bu durumu e, birini yok edip birini minimalize edip hani başka göstergeler de olabilir. Ama genel çerçevede anlam ve sonuç buna çıkıyordur anlamına geliyor. Şimdi bir diğer önemli konu da sizin yedinci evinizin hangi burç tarafından kesildiği. Ee, özellikle e, YouTube kanalımda evlilik göstergeleri videomda ve boşanma göstergeleri videomu da izlemenizi öneriyorum. Çünkü orada da çok detaylı bilgiler var evlenme zamanınızı e, öngörebilmek adına ya da olası zor açılarınızı görebilmeniz adına. Ama bu videoda çok e, sonradan öğrendiğim ve birçok haritada kanıtlanmış e, bir göstergeden daha bahsedeceğim. yedinci evinizi kesen burç. Şimdi biliyorsunuz sabit nitelikli burçlar, işte öncü, değişken nitelikli burçlar şeklinde biz ayırıyoruz. Eğer yedinci evinizin girişi değişken bir burç ise ikizler örneğin ve yöneticisi Merkür. Şimdi buna da hemen örnek verelim. yedinci ev yöneticisinin girişi yani e, ikizler burcu ya da değişken bir başka burç ise evliliğinize çok dikkat etmeniz gereken bir gösterge. Hatta bu yönetici de sekiz, altı ya da on ikide konumlanmış olsun. Hem değişken bir burç yönetiyor evi, e, evlilik evinizi, hem de altı, sekiz, on iki gibi dediğimiz e, zor, stres ve sorumluluklarla ilişkili, e, mücadelelerle ilişkili evlerde konumlanmış olsun. Şimdi bu evlilikle ilgili biraz negatif bir gösterge. Bireyin normal bir insandan daha fazla dikkat etmesi gerektiği, özellikle evlilik yoluna girerken ebeveynlerin istişarelerine başvurması gerektiği yönünde bir uyarı olarak söyleyebilirim. Peki sabit nitelikli bir burç olsaydı, sabit nitelikli bir burç, işte Akrep burcu biraz önce örneğini verdik. Akrep burcu gibi sabit nitelikli bir burç ise bu e, aslında sizin sabit, yani o evlilikte ömürlük bir evlilik olma olasılığını yüksek kılar, öyle söyleyeyim. Tabii birçok önemli farklı faktörler de var ama bu da yine önemli bir detay. Sabit nitelikli evlilik evi olan yedinci ev yöneticisi o evliliğin sabit olması, yani hani ömürlük olması, boşanma ihtimalinin çok daha düşük olması anlamına geliyor. Bu tabii bir diğer önemli husus, Venüs Güneş kavuşumu var ise bu daha e, boşanma göstergeni tetikleyecek bir etki. Diğer faktörlere de bakmak lazım aslında ama bunu da e, ekstradan burada bilgi olarak söylemek istedim.
Juno'ya gelecek tekrar olursam, Juno kadersel eşin bize nasıl geleceğini ifade ediyor dedik. Eğer güzel bir kontak, yani üçgen açılar var ise, güzel açılar var ise bu daha akışta, karşıt ve kare açılar var ise bu da biraz daha zorlayıcı etkilerle bize gelme eğilimini gösteriyor. Juno tanışacağımız eş profilinin de yine bizim hayatımıza nasıl gelmesi gerektiği, nasıl geleceğiyle birlikte nereden geleceğini de gösterir. Biraz önceki örnekte örneğin aile, yuva, kardeşler aracılığıyla dedik. Eğer Juno'nun buraya böyle güzel bir desteği var ise ya da Juno da burada söz sahibi ise bu durum daha da yoğunlaşarak artacaktır. Evlilikte özellikle kadın haritasında Juno e, olumlu açılar yapıyor olması yedinci eve ya da Mars'a ya da e, özellikle yedinci ev yöneticisine güzel açıları var ise bu olay daha akışta ve rahat gidecektir. Ama kare ve karşıt açılar var ise e, bu biraz daha zorlayıcı, geciktirici, belki biraz stresin akabinde bir yuva kurmak gibi de e, hani bu şekilde de anlamlandırılabilir. Şimdi de bir erkeğin doğum haritasına gelecek olursak. Kadının haritasında ilk önemsediğimiz şey Mars'ken erkeğin haritasında en çok önemsediğimiz bir kadın profilinin nasıl hayatına geleceğini, nasıl bir eş profil olacağını biz Venüs'ten anlıyoruz. Bir diğer önemli husus da Ay. Ay da aslında duygusallığın nasıl birinde tatmin olacağı anlamına geliyor. Ve bunların ikisi arasındaki kontak da çok önemli. Neden çok önemli? Şimdi e, Ay aynı zamanda bir erkeğin haritasındaki annesini de ifade eder. Venüs de istediği kadındır, e, hayalini kurduğu kadındır. Bunların arasında, bu iki gezegenin arasındaki zararlı göstergeler annesi arasında da güzel bir diyalog ve ilişkinin olmayacağı anlamına gelir. Özellikle yine kare ve karşıt açılar bir erkeğin haritasında örneğin Ay e, ikinci evde ve Venüs de sekizinci evde konumlanmış olsun. Şimdi karşıt bir açı e, aslında ilk etapta şunu söyler bize. Bireyin evlendiği eş profili ile annesi arasında karakter, yapı, doğa, mizaç ve birçok farklı faktör vardır. Hani çok e, annesi gibi bir eş profili evlenmemiştir anlamına gelir ilk etapta. İkincisi e, bunların ilişki olarak birbirlerine çok uyumlu bir ilişkinin olmayacağını da biz buradan öngörebiliriz. E, Venüs ve Ay'ın. Ama tabii tam tersi diğer bir faktör de bunların arasında güzel bir açının olmuş olması. Örneğin üçgen bir açı olsun. Bu özellikle bireyin evleneceği eş profilinin annesiyle güzel bir ilişkisinin olacağını gösterir. Belki böyle annesinin doğasına, huyuna, suyuna gidecek bir eş profili de verir. Eğer kavuşum halinde ise bir erkeğin haritasında tam annesi gibi bir eşle evlenmiştir ve onların arasındaki hani bağ da yine güzeldir anlamına geliyor. Ama burada tabii hangi evlerin yöneticisi olduğu da yine önemli bir faktör bu ikisinin arasındaki uyumda. Şimdi gelecek olursak nasıl bir eş profili evlenme ihtimali? Venüs bir erkeğin gönül duygularını tatmin edici bir eşi gösterir. Şimdi Venüs ikinci evde olmuş olsun bir erkeğin haritasında.
Ay da e, güzel bir açı yapsın, onuncu evde olmuş olsun. E, özellikle burada Venüs e, ikinci evde olduğu için erkek e, daha çok böyle aklı başında oturaklı, e, çünkü boğa doğasında bir e, eş profilini oluşturur. Ki burada yengeç de burada aynı zamanda e, yengeç burcu da e, Venüs'ün bulunduğu e, burç olsun. Duygusal eğilimleri olan bir eş profili, özellikle böyle duygusal, içten, daha böyle cana yakın bir eş profiliyle evlenme olasılığını yüksek kılar. Maddi konularda biraz tutumlu bir eş göstergesidir. Burada özellikle ikinci ev boğanın evi olduğu için maddi konularda tutumlu bir eş gibi de biz öngörebiliriz. Tabii burada diğer önemli bir faktör de ayın buradaki konumu. Şimdi ay duygusal ihtiyaçlarını karşıdaki kadında karşılayıp karşılamayacağını da gösteriyor. Burada özellikle bu üçgen açım aslında duygusal tatmini de yaşıyordur bu eş. Eşin de karşı tarafta duygusal bir tatmin de oluşturuyordur anlamına geliyor. Şimdi erkeğin haritasını dedik, işte en önemli Venüs ve Ay dedik. Sonrasında Juno da önemli ama Juno ikinci planda. Asıl önemli olan Ceres ve özellikle bu Ceres'in bulunmuş olduğu burç ve kontakları da yine bu evliliği şekillendirmek adına. Nerede tanışacak, nasıl bir eş profili, evet bu tanışmanın akabinde nasıl bir evlilik onu bekliyor. Bunu da biz biraz Ceres'in doğasından anlıyoruz. Erkeğin haritasında çok daha önemli evlilik yolunda Ee, ki yorumlarımızda biz Ceres'i daha çok kullanıyoruz. Juno biraz bir tık daha ikinci planda kalıyor. Tabii ki o da önemli. Hani tamamen önemsiz e, diyemem, hani bir köşeye at onu diyemem ama biraz, Ceres birazcık daha ön plana çıkıyor diyebiliriz. Şimdi burada özellikle bu da nerede olsun? sekizinci evde konumlanmış olsun. Zararlı bir kontak açısı olmasın ama hani bu şekilde diyeyim ben, normalde kare açı yapma ihtimali yüksek ama hani velev ki girişinde ya da tam böyle çıkışında zararlı bir açısı yok, kare bir açısı yok diye yorumlay- yorumlayalım. Burada özellikle Ceres sekizinci evde olmuş olması e, bireyin eş profilinin biraz böyle okült, ezoterik konulara ilgi duyan ki yengeç de zaten yine sır gizem e, e, anlamına geldiği için bu konularla ilgili bir işi meşguliyeti olma eğilimini de yüksek kılar. Örneğin psikoloji, astroloji ya da işte e, bu tip bir alanda çalışan bir eş ya da bu tip alanlara ilgi duyan bir eş. Özellikle onuncu evde ay olduğu için belki bu kontaklardan kaynaklı bireyin işi ve psikoloji vesaire olabilir. Okült ve ezoterik konulara ilgi duyma, böyle daha bilinçaltı terapi, e, bu konularla ilgili ilişkili bir sektörde çalışma ya da bunlarla ilgili uğraşlarının olma eğilimini gösteriyor. E, tabii yine erkeğin haritasında da e, tıpkı kadının haritasında olduğu gibi yedinci ev çok önemli bir faktör. Yani evlilikle bir e, hani erkek kadın fark etmez bir doğum haritasındaki yedinci ev evlilikle ilgili bize çok fazla bilgi verir. Nasıl bir eş profili, nerede tanışacak, ne tip eğilimleri olacak. Şimdi burada yedinci evin yöneticisi de e, örneğin bu ay ya da Venüs'ten herhangi biri olmuş olsun diyelim. Hani olayı daha karıştırmamak adına.
Ve Juno da biraz işin içerisine girsin. Hani o da bir buraya bir kontağı olsun. Burada özellikle Juno e, nasıl bir ortamda yine tanışılacağıyla çok ilişkili. Juno dörtte değil de dokuzda olsun. Daha yurt dışı belki seyahatinde, yurt dışı bağlantılı sektörlerle ilgili e, bir para kazanmayı amaçladığı bir yolda, e, yurt dışı seyahatleriyle birlikte dokuzuncu ev aynı zamanda yine okült, ezoterik konuları da ifade eder ama hukukla, hukukla ilgili hukuk e, davaları vesaire böyle bir süreçte biriyle e, böyle bir süreçte ilerlerken o yolda işte bir dava vesaire gündeminin olduğu bir ortamda da bir eşle tanışma eğilimini yüksek kılıyor. dokuzuncu ev sadece bu konular da değil, daha büyük hayat planlarıdır. Birey böyle bir yaşam koçuna gidiyordur işte, hani orada daha hayatını anlamlandırmak adına. İşte o yolda belki e, gittiği bir ortamda tanışıyordur anlamına da geliyor. Ama ilk etapta e, dokuzuncu evde olmuş olduğu için Juno, ben buna kesinlikle hani yurt dışı seyahati, yurt dışı bağlantılı işler, yabancı dil öğrenmektir dokuzuncu ev. Belki böyle bir kursa giderken tanışmak, işte bir İngilizce kursunda tanışma eğilimi, dille ilgili bir bölüm olduğu için dokuzuncu ev dili de ifade ettiği için özellikle bunu belirtiyorum. Bir yabancı dil öğrenmek ve böyle bir gündemde iken tanışma. E, tabii bunların her birinin kendi arasındaki kontak, eğer kare ve karşıt açılar var ise bu süreç zorlayıcı, daha uzun vadede sirayet edecek bir etki de oluşturabilir. Ama daha böyle olumlu açılar, işte üçgen açı, sekstil açı vesaire var ise daha böyle akışta ilerleyecek. Özellikle birey e, çok aramayacaktır. Daha çok böyle önüne düşecektir anlamına geliyor. Böyle bazı bireylerde şunu çok görüyorum, hani hala aşk yok, işte bir şeyler erteleniyorsa e, kare ve karşıt açılar çok yoğun olduğu anlamına geliyor. Bir şeyler gecikiyorsa e, ya da zor bir şey, işleriniz halloluyorsa, özellikle sadece evlilik de değil birçok konuda kare ve karşıt açıların biraz daha yoğun olma eğilimini yüksek kılıyor bu göstergeler. Bir de başka bir bilgi daha vermek istiyorum. Güney ay düğüm, eğer doğum haritanızda ay karşı tarafta, yani sinastri ile ilgili ayrı bir video çekeceğim zaten. Bir iki birey, iki farklı bireyin haritasında ay ve güney ay düğüm kavuşuyor ise, örneğin kız bayanın haritasında güney ay düğüm dördüncü evde, işte erkeğin haritasında ay dördüncü evde, yani kavuşum halinde ise geçmişten beri tanıdığı, böyle sanki hiç yeni tanışmamış da hep hayatındaymışçasına bağlandığı bir, hatta böyle çok yoğun ve sıkı bağlanmaktır. Bağlandığı bir eş anlamına gelir. Bireyler özellikle böyle hemen bunun kavuşumda mesela olan insanlar hemen akabinde evlilik yoluna gitme gibi eğilimler de söz konusu oluyor. Genel etki ve göstergeler bu şekildeydi. Tabii yine bununla ilgili detaylı videolar çekmeyi planlıyorum. Çok istediğiniz için özellikle bu Juno'yu da yer vermek istedim. E, olası göstergeler bu şekilde. Her, hem kadının hem erkeğin haritasında aslında hemen hemen aynı şeylere odaklanıyoruz.
Sadece kadının haritasında Mars, erkeğin haritasında Venüs daha söz sahibiyken erkeğin haritasında Ceres, kadın haritasında Juno bir tık daha ön plana çıkıyor. Ama Juno her halükarda her iki harita için ruhsal olarak ruhumuzu besleyen, ruhumuzdaki o eş, hayalimizdeki eşin profilini çizer bize bulunduğu ev ve konum. Genel etkiler bu şekildeydi. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.